Evet. Okey. O yedi asker. Şimdi bizim Monchayi, bu benim arkadaşım aynı sırada. Gamer kız taklidiyle dayılara trolledi, bir tane video önüme çıktı. İzlemek istedim, sekiz dakikalık kısa bir video, ondan sonra da Reddit'e geçeriz.
Kız taklidiyle dayı avı. Profil oluşturdum. İsmimiz Cansel. Açıklamaya bakan. Rakanımı arıyorum. Uvu. Selam selam. Naber bebek? Ara konuşalım tatlı bıdık. Yaş kaç, nereden? otuz dört Kürdistan.
<laughs> Öyle bir yer yok kardeşim.
Arayış nedir? E eşek. Çok mu yedim peki? Hey. Galatasaraylıların a**ayım.
Bunu kim yazdı?
Lan!
Anasını çocuğu s**tı. Ara beni konuşalım.
Şaka olsun diye yapmıştır. Kendisi de Galatasaraylı çünkü.
Harbiden arıyor. Sana sana dinin selamı var.
Hı?
Sana dinin selamı var di di.
Kimin?
Di di.
Değil kim lan?
Yıkar.
Koyayım sen. Çocuk kapat şuna bak.
Merhaba, Bursa'da yaşıyorum. otuz altı yaşındayım. Benimle saygı, sevgi ve dürüstlükle son nefesimize kadar sımsıkı sarılacağım bir eş arıyorum. Dayı sen evlenmeye mi gidiyorsun, mevzuya mı gidiyorsun ama elinde tespih cep. Bana bir tane vuracak şimdi ekrandan. Merhabalar, herkese hayırlı kısmetler dilerim. Ben sekiz yaşında bekarım. Samsunluyum, Samsun'da yaşıyorum. Hiç evlenmedim. on yıl önce sözlenmiştim. Anlaşamadık, ayrıldık. Ondan sonra uzun süre evlilik
Oğlum bunlar gerçek mi? Bunları nereden buluyor ya?
istemedim. Bundan dolayı sevgilim, kız arkadaşım falan olmadı. Ulan bir de kadınlar şey dersiniz. Erkekler çok nankörsünüz. Hemen erkek bulursunuz. Adam on yıl bunun etkisinden çıkamamış. Cansel aşkım gizli sikiselik. Senin ben Türkçeni s**eyim ya. Bu nasıl ilk meşaz? Mesela me Benim de Türkçemi bozdunuz. Ara canım gizli sikiselik. Alo.
Bebeğim ne yapıyorsun?
İyidir canımın içi, sen ne yapıyorsun?
İyiyim valla. Hem araba kullanıyorum hem uçluyorum.
Vitesi avuçluyor mu?
Vitesi avuçluyorum evet.
Ha.
<laughs>
Hangi vitesi?
Valla benim de kırk sekiz tam. Antalya.
Oo. Tam
kırk sekiz ya, abartmayın ya. Kanka kırk sekiz ne demektir ya kanka? Ya baba bunlar var ya şov peşindeler. Yani bunlar var ya öyle yalanlar atıyorlar ki böyle etkileyeceğim diye. kırk sekiz ne ya, çıkarttı gölgesine serinleyip iki tane köfte kızartıp da yiyelim bari, muhabbet edelim, oturalım konuşalım. Bu nedir lan?
yaştasın.
Aynen sen de öyle, sen de öyle yavrum. Antalya ben, sen neredesin?
Şaka yapıyorum. Aa, ciddi misin?
Vallahi Antalya'dayım. Sen neredesin?
Ben de.
E tamam buluşalım.
Tamam, neredesin?
Araba amına koyayım.
O rahatlığa bak.
Sen neredesin şimdi?
Ben Muratpaşa'dayım, sen?
Ne dedi, arabada buluşalım.
Ben şu anda neredeyim biliyor musun? Araba amına koyayım. Sen neredesin şimdi?
Ben Muratpaşa'dayım, sen?
Ben şu anda neredeyim biliyor musun? Büyük Migros var ya şu Konyaaltı'nda. Tam onun önündeyim, arabayla seyrediyorum. Şeye doğru gidiyorum. Mark Antalya'ya doğru.
O zaman ben geleyim, beni al oradan alacağım. Bir saniye.
Ana cadde.
Bir saniye, bir saniye, sürekli birisi arıyor, bir dakika.
Tamam. Bir bak.
Siktimin çocuğu tadımı kaçırdı. Bir daha beni ararsan anana hayat orucu bak sürekli senin hayatı s**erim. Duydun mu lan?
Senin senin ananı sikeyim
Senin senin ben senin ben o anayı
Ananı.
Ben neredesin?
A few moments later.
Dur bakayım bir saniye.
Araba hangi marka?
Yönü nasıl çeviriyor? Şöyle çeviriyor.
Of of yakışıklılığa bak. Brad Pitt. Brad
Yavrum yerim kız senin ben. Senin yüzünü göremiyorum.
Ne diyorsun oğlum, bunlar ne?
ya biraz Güvenmem lazım.
He?
Biraz güvenmem lazım sana.
Lan güvenecek ne var? İşte bir insanız işte. Göreyim ne olacak? Yavrum. Yalarım var ya, dilini öperim seni.
O dil hareketini bir daha yapsana.
Oğlum ne oluyor lan şu an?
Aç yüzünü de göreyim amına koyayım. Ne olur sanki açsan.
Dil hareketini bir daha yapsana.
<laughs> Eee, elin öyle böyle yalar mı? Böyle.
Senin Allah belanı versin lan. Senin Allah belanı versin. otuz bir çek milletten uzak dur. Allah belanı versin.
Niye?
Nasıl heriflersiniz lan siz?
Niye şey yapıyorsun ki böyle?
Neden yani? Erken çünkü.
Ya yok ulan. <laughs> Bir göreyim be. Bir göreyim be.
Dayı götümü mü göreceksin? Dayı, dayı gösteriyor.
Lan! Monchayi açmaz ya. Uygulamadan çıkmış.
Nasılsın, ne yapıyorsun? Ben de obezim. Arkadaşlarım benimle dalga geçiyorlar. Eğer ikimiz de aynı şeylerden rahatsızsak tanışalım birbirimizi. Oğlum.
Yapma be.
Üzüldüm lan.
Alo, harbi yap.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ne haber?
İyidir senden.
Oğlum seste zaten bir iki yüz kilo var kanka, baksana sese.
Ee, ne oldu, niye aradın?
Sen Antepli misin?
Evet Antepliyim, sen?
Ben de Antepliyim.
Oo, bir oturuşta kaç tane baklava yiyorsun?
Yarım kilo yerim. Sen?
Yarım kilo ne diyorsun kanka, ölürsün ya.
Dayısı.
Ama ne var?
Bunun daha iyisi.
Senin ananı bacını
Ne kodumun ayısı. Bir oturuşta yarım kilo baklava mı yiyorsun?
Yarım kilo çocuğu, yarım kilo, yirmi kilo değil. Oğlum.
Ayısın ayı. yirmi yaşında bekar çıtırım. Ee, çıtıra benzemiyorsun. Çok hırpalamışlar. Bir de sen hırpalamak
Bir de gülecek mülecek de falan bilmem ne de yapmış.
istiyorsan at elli T L delikanlı. Dolandırıcı. Merhaba, selam, iyi akşamlar hanımefendi. Türk Silahlı Kuvvetleri mi?
Ne oluyor lan?
Canım ara konuşalım.
Ne oluyor oğlum?
Merhaba.
Merhaba, ne haber?
Yo ya bu öyle bir yerden değildir abi.
of ya, Of! Silahımı aldı.
Ne oldu?
Silahımı aldı, çok sinirliyim ya.
Ne aldı?
Silahımı aldı. Oyun oynuyor musun?
Ne oyunu?
P U B G, P U B G.
Yok, oyunu.
Valorant, ananama.
Oynamıyorum.
Ha, ben çok çok seviyorum ya. Valorant'ı çok seviyorum.
Hmm.
Hananamınla hiç oynadın mı?
Hı?
Hananamınla.
Yok.
Şey çocuk çocuk var mı çocuk?
Var.
Kaç yaşında?
As askerde.
Ya ne oluyor abi, bir dur.
Şimdi benimle tanışınca mı bekar oldun?
Yok.
Karını niye aldatıyorsun? Or
Senin anayın amına koy.
Ben seni anayın amına koyayım dayı, içeride belki karın uyuyor, çocuğun askerde, amına kodumun oğlu, hala da burada ne arayışındasın? Nasıl siktimin oğlu.
Hayırlı akşamlar canım. Cevap.
Bunlara dayanamıyorum ya.
Hayırlı kandiller.
Bunlara dayanamıyorum.
Ben Müslüman değilim ama keşke Müslüman olmasaydın da doyasıya sevişseydik canım. Olsun, sorun değil askim. Sevişmek için Müslüman olmana gerek yok aşkım.
Ben Ankaralıyım zaten. Sen nerelisin?
Ben Bolu.
Bolu. Aa çok güzel. Ne yapıyorsun Bolu'da?
Yok, Bolu'da değilim. Ankara'da görev yapıyorum.
Ha, ne iş yapıyorsun?
Ben askeriyede çalışıyorum.
Ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Müsait misin canım cevap. Müsait misin canım cevap. Müsait misin canım cevap.
A few moments later.
Merhaba, nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Aslı beni aramıyorsun.
Discord kullanıyor musun Discord?
Discord ne?
Ya konuşma yeri gibi.
Yok.
Ha, sen ne yapıyorsun? Oyun oynuyor musun? Ya mikrofonu üflüyorsun.
Aslı.
Çok üfleme amına koyacağım şimdi.
Beni aramıyorsun.
Tamam, tamam.
Aslı.
Ha.
Hmm, evli bekar.
Beni aramanı bekliyorum.
Evliyim.
Bekar.
Ya mikrofonu üfleme ana sikeceğim şimdi, yapma.
Bekar. Bekar.
Bir tane fake hesap şey paylaşmış. Yalnızım. Hanımefendi, durumunu, şeklini, şemaları dürüstçe ifade etmiş, bana düşen saygı duymaktır. Her şey gönlünüzce olsun hanımefendi.
İmparator.
O bacakları omuzuma alırım tatlım.
Ya olmaz, biraz daha konuşalım.
Üstünde ne var?
Allah'ın bereketi. Alo.
Merhaba.
Merhaba, geliyor mu sesim? Ne haber?
İyidir. Yaş kaç?
Yaş otuz altı senin.
otuz sekiz.
Oh.
Oo, sesin böyle otuz bir mi çekiyorsun şu an? Sesin bir erotik geliyor.
Aynen canım.
Ay o çocuğu.
Aynen.
Ne kadar uzun?
Kadar uzun, yirmi iki yirmi üç santime kadar
Ya yirmi iki yirmi üç ya ne ya, hadi canım hadi gidin oğlum dayı, yapma kurban olayım beni şimdi bak ağzımı açtırma dayı şimdi. Oturduğun kahvede okey oynarken taşın elinden alıp kafanı şapalak vuracağım şimdi ya.
çıkıyor.
Senin sikin yirmi iki santimse.
Ya deme öyle ya.
Ne deme?
Gel sen çık o zaman.
Efendim?
Ama bak, sen acımam bak dayı.
Olur. Hadi ya.
Ne hadi ya dayı, siktir çocuğuna bak ya.
Hala da duruyor oğlum, iki tarafa da okey.
Hadi ya diyor bir de ya.
Hiç.
Çocuğun laflara bak kanka, kafayı yersin. Amına çocuğu ya. Laflara bak. Merhaba Cansel Hanım, iyi geceler. Olgunum. Yaş kırk yedi.
Peki bu fotoğraf ne alaka? Bu çiçek misiniz abi siz buradaki?
O çiçekler benim için mi? Yaş kaç T? yetmiş iki yaşındayım. Biraz yaşlıyım. Sorun olur mu? Yok. Puh, senin ananı s**eyim ya. Yatalak baban s**sin sen ya. Görüntülü ara konuşalım. Dur dur. Yatalak taklidi yapacağım şimdi.
Oo, bir Ebonivon aşığı daha. Hiç şaşırmadım.
<laughs> Hala da tıklıyor.
İki saat boyunca kapatamadı kanka.
Güzel olmuş. Beğendim. Hadi bakalım Reddit. Bu hala da bu problem.